Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Gercüş'ün komikleri e, videomuza hoş geldiniz. Ve bu dördüncü videomuz. Şimdi Berat'ı seyrediyorsunuz.
Hastasıyız dede.
Var mı lan bana yan bakan?
Var ulan.
Var ulan.
Artistik mi yapıyorsun burada?
Ben bir şarta göre
Gel oğlum. Senden korkan senin gibi yiğit olsun.
Hadi patron, kim daha ağırlık taşırsa.
Gel oğlum.
Fiş.
Gel oğlum.
Hadi bakalım, bu hariç hepiniz anlayalım.
Atlıyoruz patron.
Gel buraya.
Oo!
Sıra Alper'de.
İki kişi taşıdım oğlum.
Ve patron düştü. Şimdi sıra Enes'te. Berat iki kişi taşıdı ve skorunu kırdı. Bakalım Enes kaç kişi taşıyacak?
Ay ay Karaca dur dur.
Evet arkadaşlar.
Aa!
Evet arkadaşlar, Enes de iki kişi taşıdı ve berabere kaldık.
Enes de iki kişi.
Beraber
Şimdi bakalım kim Haşim'i taşıyabilecek?
var mı bir daha oğlum?
Varım oğlum, senden korkan senin gibi köpek olsun.
Ve şimdi Berat, Haşim ve
Önce bebekler.
Tut hele oğlum bunu.
Berat, Haşim ve Berat, Haşim ve Alper'i taşıyacak şimdi.
Hadi bakalım önce bebekler.
Ama ilk baş Enes. Enes ve Haşim
Oğlum. Oğlum.
ve Hüseyin gidiyor.
Ay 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 ay. Kalk ulan.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Enes düştü.
Tır arabamız çöktü. Tır arabamız çöktü.
Haşim ve Hüseyin'i taşıyabildi ve sıra Berat'ta. Berat, Haşim gidiyor.
Bakalım. Bana göre Berat daha iyi. Tır arabası biniyor falan.
Alper.
Aa, ayı.
Alper. Arkadaşlar maalesef olmadı, kusura bakmayın. Ve şimdi şimdi Alper ve Hüseyin gidiyor.
Ver şunu oğlum.
Ardından hemen sonra
Hanzo bindi. Hanzo.
Aa!
Çikolata bindi, çikolata. <laughs>
Allah anasını satayım.
Lan! Haşim!
Müthiş bir şey.
Sen kaç kişi taşırsın? Ben sizden daha çok kişi taşırım lan.
Hayır ben Hayır ben.
Ben de bineceğim.
Daha üstüme çekiştirmeyin ha.
Ve şimdi Haşim taşıyor arkadaşlar.
Hay hay bana çek.
Haşim. Haşim Berat gitti. Enes gidiyor. Enes de gitti. <laughs> İkisi düştü. Alper de gitti maalesef. Next. Next oldu arkadaşlar. Şimdi sadece Haşim ve Hüseyin gidiyor. Ve Berat ve Hüseyin, Berat ve Enes gidiyor.
Bir de E bu benim ne o?
Arkadaşlar şimdi sıra Haşim.
Allah bana ne?
Haşim bakalım Hüseyin ve Enes'i taşıyabilecek mi?
Allah Allah aşkına ben. Ben de.
Evet. Berat yok, Berat yok, Berat yok. Ve şimdi benim.
Atlayamadı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Haşim tam dört kişi taşıdı. Toplamda dört kişi. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.